Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en komik Huggy Wuggy animasyonlarını izleyeceğiz. Evet, biliyorsunuz ki bugüne kadar hep en duygusal Huggy Wuggy animasyonlarını izledik. Bugün de en komik Huggy Wuggy animasyonlarını izleyeceğiz. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sizden her videodan bir ricam var tabii ki de. Yorumları herkes Huggy Wuggy yazsın. Huggy Wuggy yazan herkese benden bir kalp geliyor. Bu arada kanala abone değilseniz de aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy animasyonlarımız başladı. Gördüğünüz gibi Huggy Wuggy'nin elinde bir tane anahtar var arkadaşlar. Aha. Şöyle Huggy Wuggy'ye vuruyor bakın. Şöyle eliyle Huggy Wuggy'ye vuruyor. Böyle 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 Huggy Wuggy'ye vuruyor. Görüyor musunuz? Bak vuruyor böyle. Vuruyor hep. on beş dakika sonra. <laughs> Yine Huggy Wuggy vuruyor arkadaşlar. Artık Huggy Wuggy'nin hiçbir yüzü kalmadı. Vura vura Huggy Wuggy'nin yüzünü yok etmiş.
I like it cut, G.
Aha, Huggy Wuggy'nin götüne bir tane şöyle şaplak vurdu. Aha bak, kaçıyor Huggy Wuggy'den, görüyor musunuz? Kaç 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 kaç. Ne yapacak? Kesin bir şey yapacak yine. Ay! Lan Huggy Wuggy aşağı düştü. Öldü artık bence. Evet, Huggy Wuggy öldü arkadaşlar. Bak yine elinde bir anahtar var Huggy Wuggy'nin. Yine bir şey yapacak bence Huggy Wuggy'ye. Bak. Yine kesin bir şey yapacak. Bu sarı kafalı adam yine Huggy Wuggy'ye bir şey yapacak. Bak. Huggy Wuggy'nin yüzüne el uzatıyor arkadaşlar şöyle. Aha bak Huggy Wuggy.
I like it cut, G.
Aa, bir tane tokat yapıştırdı şöyle. <laughs> Ve Huggy Wuggy bir canavara dönüştü. Evet. Bak şimdi bir şey yapacak. Kesin buna da bir şey yapacak. Huggy Wuggy tehdit ediyor. Diyor ki benimle böyle konuşamazsın. Ve Huggy Wuggy diyor ki seni öldüreceğim. Paramparça edeceğim. Kesin Huggy Wuggy bir şey yapacak bence. Korkutuyor bakın. Korkutuyor, bir yandan da gülüyor. Aha kafasına bir şey düştü. Ve hop aşağı düştü. Ya Huggy Wuggy öyle konuşursun ama kafana bir anda bir şey düşer.
<laughs> Oh man, he won't stop screaming.
Calm down, God.
Arkadaşlar herkes oturmuş burada çay içiyor. Huggy Wuggy orada. Bak kafasını seviyor böyle. Kafasını seviyor. Deret deret. Böyle böyle kafasını seviyor. Aha Huggy Wuggy geldi. Ve yanında sevgilisi Kissy Missy. Onları da seviyor. <laughs> Önüne gelen herkesi böyle seviyor arkadaşlar. Bakın Huggy Wuggy de seviyor. Kaçamıyorlar asla. Aha bu ne? Bu kim?
<chuckles> How's the weather up there?
Tokat. Kesin tokat atacak.
<chuckles>
Kesin tokat atacak. Tükürdü yüzüne. He tü yaptı şöyle.
Uh
Yüzüne tükürdü. Evet, o lanetli bebek arkadaşlar. Bunu lanetli bebeği zaten tanıyorsunuz her yerden.
Ve Huggy Wuggy gelmiş, arkalarında fark etmiyorlar. Evet, artık Huggy Wuggy ile böyle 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 oynuyorlar arkadaşlar. Bakın böyle böyle böyle. Böyle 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 Huggy Wuggy ile oynuyorlar. Sarılıyorlar, ediyorlar, her şeyi yapıyorlar gördüğünüz gibi. Evet. Huggy Wuggy artık ağlıyor. Beni bırak diyor, beni bırak. İstemiyorum diyor.
I have so much strength and that you don't even know what I could do.
Huggy Wuggy robota dönüşmüş.
If the world isn't going to then I'll teach it to fear me instead.
Robota dönüşmüş bildiğiniz. Olamaz.
Oh no, I'm so scared. What would you know about strength? You can't even walk down the stairs without humping your shoulders like a slinky.
Kesin Huggy Wuggy'ye bir şey yapacak bu karakter. Evet arkadaşlar, başka bir animasyona geçtik. Yeni bir Huggy Wuggy animasyonuna geçtik. Gördüğünüz gibi Huggy Wuggy ve Kissy Missy sus diyor. Sus artık, yeter, sus diyor. Evet bakın iki kişi şu an yolda yürüyor arkadaşlar böyle. Aha biri çıktı. Kim o? Çocuk gülmeye başladı. Aa Huggy Wuggy. Lan yanındaki bayıldı. Hepsi bayıldı. Hepsini kaçırıyor arkadaşlar Huggy Wuggy. Evet bu bir Huggy Wuggy arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aha biri Huggy Wuggy'ye sarıldı. Ah bu da Kissy Missy arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin sevgilisi. Gördüğünüz gibi. Aha bir şeyler oldu. Kız ağlamaya başladı. Kız niye ağlıyor acaba? Kissy Missy'yi gördüğü için mi ağlıyor? Ah kız oyun oynuyormuş telefondan ya. Biz de başka bir şey sanıyorduk. Kız da telefondan oyun oynuyormuş. Hayır, intihar etti Kissy Missy. Elinden biri tuttu. Ve o kim? Bir bakıyoruz. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy başka birinin eliyle onu tutmuş. Evet. Lan ikisi de aşağı atladı. Hayır. Niye atladınız?
Flawless victory.
Alo kimsin? Ben Huggy Wuggy'yim diyor. Bağırıyor. Ne var ne var, niye beni aradın diyor böyle. Aha. Bak Huggy Wuggy orada. Yine Huggy Wuggy vuruyorlar. Bak yine Huggy Wuggy'ye vuruyorlar arkadaşlar. Şöyle şöyle vuruyorlar Huggy Wuggy'ye. Görüyor musunuz?
I like it cut, G.
Yeter artık, vurmayın. Aa tokat attı.
Then play the mirror like a show.
Kaçıyor.
The past
Ve kim geliyor? Huggy Wuggy geliyor tabii ki de. Huggy Wuggy'ye bir şey fırlattı.
till I see every part of me. Eyes of red.
Hayır. Biri tuttu. Huggy Wuggy tam aşağı tutuyor da biri tuttu.
Inside I've always been reaching out, so don't
Kim tuttu acaba? Bence Kissy Missy olabilir arkadaşlar. Bakın şu an Huggy Wuggy'nin elinden tutuyorlar.
my hands to remember even then where you are when I'm dead.
Bak yine Huggy Wuggy orada tutunuyor arkadaşlar. Aa orada bir Among Us karakteri var. Görüyor musunuz? Among Us karakteri. Kırmızı bir Among Us karakteri. Ne yapacak acaba Huggy Wuggy'ye? Aa bak oradan geçiyor. Huggy Wuggy'yi görmedi. Aa Huggy Wuggy aşağı atladı arkadaşlar, intihar etti. Neden?
Aha. Ve Huggy Wuggy'yi kurtardı. Among Us karakteri Huggy Wuggy'yi kurtardı ve arkadaş oldular. Evet. Gördüğünüz gibi artık onlar bir kanka oldu arkadaşlar. Evet bakın iki tane adam çalışanlar arkadaşlar bunlar. Aralarında konuşuyorlar. Acaba ne konuşuyorlar? Çok merak ediyorum. Şu an ikisi arasında bir şeyler konuşuyor. Bence yine bir Huggy Wuggy gelebilir gibime geliyor. Bence yine bir Huggy Wuggy gelecek. Öyle hissediyorum. Evet arkadaşlar burası Huggy Wuggy'nin oyuncak fabrikası gördüğünüz gibi. Bunlar da oyuncak fabrikasında çalışan işçiler. Bağırıyorlar. Bağırıyorlar. Niye bağırıyorsun? Ah bak gizli kameradan izliyoruz arkadaşlar şu anda onları. İki tane çalışan var. Bak gizli kamera görüyor musunuz? Kesin biri gelecek. Kesin biri gelecek. Ve Huggy Wuggy'nin resmi. Gördüğünüz gibi. Huggy Wuggy'nin resmi. Şöyle bir resmi var. Aha bak. Bir oyuncak yere düştü, gördünüz mü arkadaşlar? Evet, Huggy Wuggy çıktı ve dans ediyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde dans ediyor arkadaşlar. Çok iyi dans ederim ben de bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet. Huggy Wuggy iğrenç dans ediyorsun ya. Evet, burada gördüğünüz gibi sarı bir robot var arkadaşlar. Bu robot canlanıyormuş, vay. Aa robotu her ba- Aa robot bozuldu. Bak robotu bozuldu, ağlamaya başladı ya, yazık.
Final log.
Huggy Wuggy geldi.
Experiment zero zero six.
Elleri hep kanlı. Aşağı düşüyor lan yine bu Huggy Wuggy.
One eternity later.
on dakika sonra. Yine aşağı düşüyor. Huggy Wuggy hep aşağı düşüyor zaten arkadaşlar. Ben anlamadım. Böyle bakıyor yukarıdan. Kim geliyor acaba ya? Kim geliyor ya? Bir saattir gel düşemedi aşağıya. Ah! Tuttu biri onu. Huggy Wuggy halen aşağı düşüyor arkadaşlar. Artık düş aşağı, yeter. Yeter artık, aşağı düş lütfen. Hala aşağı düşüyor Huggy Wuggy böyle. Oo. Dişlerini fırçalıyor. Düşerken, aşağı düşerken dişlerini böyle fırçalıyor. Halen aşağı düşüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ah, sonunda düştü. Ş- Aa düşmemiş halen. Uyuyor. Aşağı düşerken uyuyor. Yeter artık, düş. Evet, artık düşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bugün en komik Huggy Wuggy animasyonlarını izledik. Cidden çok komikler de vardı arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.